Selam, herkese tekrar merhabalar. Bugün sizler için bu üzerimde görmüş olduğunuz bluzun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben bu bluz için yaklaşık beş yüz gram ip kullandım. otuz altı ile kırk beden arasındaki herkese olacaktır bu ölçüler. Daha büyük ya da daha küçük yapmak için e, videoda size ayrıntıları da veriyor olacağım. Hazırsanız şimdi yapmaya başlayalım. Bu bluza koton ipler ve üç buçuk numaralık tığ kullanarak başlayacağım. Şimdi öncelikle zincir çekip başlayacağız. Bunun için ben toplamda yüz yirmi tane zincir çekeceğim. yüz yirmi zincir bu arada medium ve large bedenler için. Eğer X small ya da small beden olacaksa yüz zincir çekmeniz gerekiyor. Daha büyük bedenler için yirmi sayı arttırıyoruz. Daha küçük bedenler için yirmi sayı azaltıyoruz. Çünkü örneğimiz yirmi sayının üzerinde gidiyor. yirminin katları olmalı. Şimdi üç zincir daha çekiyorum. Ve geldim burada dördüncü zincirin içerisine battım. Geliyorum. Bunların her birine ikili trabzanlar yapıyorum her bir zincire. Battım tığımın üzerine doladıktan sonra bir seferde çektim çıkardım. İki seferde çektim çıkardım. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gördüğümüz her bir zincire ikili trabzan yapacağız. Tüm trabzanları yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyoruz ve döndürüyoruz. Hemen bu dibindekine değil, onun yanındakine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradan üç atlayacağım. bir, iki, üç. Dördüncüye batıp bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Şimdi yine beş zincir. iki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bundan üç tane yapıyoruz. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Tığın üzerine doladım. bir, iki, üç. Dördüncüye geliyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanındakine de Toplamda yan yana trabzanların üzerine dört tane trabzan yaptım. Şimdi yine dört tane zincir, üç tane atlıyorum. Dördüncüsüne batıyorum. Bundan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Tekrar beş tane, hatta şöyle birkaç tane yapalım. beş tane zincir çekiyorum. Yani bu kısmı tekrar başlıyorum. beş zincir. Geldim. Üçüncüye battım. Yine beş zincir. Geldim. Üçüncüye battım. Son kez. bir, iki ve üç. Şimdi ne yapacağız? dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batıp trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Toplamda yan yana dört tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Şöyle. Sonuna geldiğimizde yine dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç atlıyoruz. Hatta şöyle burada iki tane yapacağız. Şu sondakilere gelip iki tane trabzan yapıyorum. Sondan birinci ve ikinciye. Burada arada fazla kalırsa da sıkıntı olmaz bu arada. Bir üst sırada toparlayacağız onları. Evet. İki tane trabzan yaptım. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Döndüm. Hemen yaptığım trabzanın üzerine bir trabzan daha ve şuradaki boşluğun üzerine bir trabzan daha. beş zincir çekiyorum. Pardon, dört zincir çekiyorum. Geliyorum. Burada birinci boşluğa batıyorum. Şimdi beş zincir çekiyorum. Yandaki boşluğun ortasına Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve yandaki boşluğun ortasına batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir daha çektim. Geliyorum. Yine yandaki boşluğun ortasına, kenarına daha doğrusu, şu trabzanların yanına bir tane arttırdım. Ve yaptığımız dört tane trabzanın üstüne de trabzanlar yapıyorum. Yani bu sırada birer tane arttırarak altı trabzan yapıyoruz burayı. Şimdi beş tane trabzan yaptık. Altıncıyı da hemen şu yandaki boşluğun ortasına yapıyorum. Yine dört zincir, şuna battım. beş zincir çektim. Yandakine battım. Böyle bal peteği gibi bir görüntü, e, elde edeceğiz. O yüzden her sırada şuralarda beş zincir, şu trabzanların yanında da dört zincir yapıyoruz. Böyle böyle azalta azalta gideceğiz bu petekleri. Yine beş çektim ve battım. Şimdi dört zincir çekeceğim. Geliyorum burada. Yine şu trabzanların yanına batıyorum. Şimdi trabzanların üzerine ve bu araya battıktan sonra yine sıra sonuna kadar devam ediyorum. Üçüncü sıranın sonunda bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine hiçbir yere değil, şu sondaki kısma batıyorum. Buraya da bir tane arttırmış oluyorum. Ve sıradaki trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. Şimdi yine üç zincir çektim. Döndürdüm. Hemen sıradaki trabzanların üzerine trabzan. üç tane trabzanın üzerine trabzanımı yaptıktan sonra bir tane aradaki boşluğa yapıyorum. dört zincir ve hemen bir sonraki boşluğa batacağım. Sık iğne yapıyorum buralarda. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradaki boşluğa. Şimdi boşluklarımız tek bir tane kaldığı için bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum bu sırada. Ve hemen Trabzan öncesindeki boşluğa bir tane trabzan, tüm trabzanların üzerine birer tane trabzan. Yeniden bu trabzanları yaptıktan sonra en son boşluğa bir tane arttırmak için ve yine dört zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa beş zincir, bir sonraki boşluğa dört zincir, bir sonraki boşluğa trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bu sırada da bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonunda dört tane zincirimizi çektik. Yine boşluğa batıyoruz. Arttırmak için bir trabzan ve sıradaki üç tane trabzanın da tepelerine birer trabzan yapıyoruz. Şimdi üç zincir çekip geri dönüyorum. Yine trabzanların üzerine trabzan. Aslında hep aynı şeyi yapıyoruz. Sadece birer tane trabzan arttırmış oluyoruz. Bazen de zincirlerimizin sayısı değişmiş oluyor. Şimdi mesela burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi artık bir tane kaldı sadece arada. Geliyorum ona battım. beş zincir daha çektim. Ve hemen yine trabzanların yapımına geçiyorum. Yani bu sırada da bu şekilde devam edeceğiz. Tığ işi bilenler için çok kolay olacak. Bence yeni başlayanlar için bile zaten çok kolay bir örnek. Bunu da bu şekilde devam ettiriyorum. Sonunda her sıranın sonunda olduğu gibi yine bunda da trabzanlarımızı yapacağız. beş zinciri çekiyorum. Geldim boşluğa bir trabzan. Ve şimdi buradaki trabzanların üzerine de bir trabzan. Bu şekilde yapıp dönelim. Döndükten sonra üç zincir çektik. Diğer trabzanları da yaptık. Şimdi bir tane de arttırma yapıyoruz buraya. Burada boşluğumuz kalmadığı için altı zincir çekiyorum. Ve direkt olarak şuradaki boşluğa trabzan yapmaya geçiyorum. Şimdi yine gördüğümüz bütün trabzanların üzerine trabzan yapacağız.
Ve en sona geldiğimizde yine altı zincir çekerek şöyle karşıya atlayacağız. Ve şöyle bir boşluğumuz olacak bir tane. Sıra sonunda yine her zamanki gibi bu şekilde trabzanların üzerine trabzan yapacağım. Şimdi şu hale kadar getirdik. Burada da e, dümdüz bir çizgi oldu. Ne yapıyoruz? altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Döndürüyorum. Aslında ilk sırada yaptığım şeyi tekrar edeceğim. Burada geliyorum. Şunların hepsini atlıyorum. Şurada sondan bir önceki e, trabzanın içerisine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. dört zincir. Şu boşluğun ortasına ilk sırada yaptığımız gibi dört tane trabzan aynı boşluğun içerisine. Şimdi dört zincir daha. Birinciyi atlıyorum. İkinci trabzanın içine bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki atladım. Üçüncüye bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki atladım. Üçüncüye sık iğne ve son olarak beşlimi çekiyorum. iki tane atlıyorum. Sonda yine bir tane kalıyor. Ve buna batıyorum. Şimdi yine dört zincir ve dört tane trabzan yapacağım. Yapamadım. Ve sonrasında yine dört tane zincir çekeceğim. Burada ne yaptıysam bunu devam ettireceğim. Sıra sonunda yine dört çektik zincir, bir taneye battık. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. Geliyorum. En baştaki trabzanın üzerine batıyorum ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Burada hemen sıradaki, şöyle daha rahat gösterebilirim herhalde. Hemen şurada sıradaki e, üç tane zinciri görüyorsunuz. Onların iki tanesine kaydırma yapıyoruz.
Şöyle girdik şuradan. Çektik. İçinden kaydırdık. Hemen yanındakine tekrar giriyorum zincirin içerisine. Çektim ve bu şekilde çıkarttım. Şimdi dört zincirimi çekiyorum. Yine geldim. Daha önceki sıralarda olduğu gibi direkt olarak trabzanla başlıyorum bunda. Boşluğun içerisine bir trabzan ve diğer dört tanenin üzerine dört trabzan ve yine sonda da bir tane arttırma yapıyorum. dört zincir çektim. Sıradakine en alttaki sıralarda olduğu gibi batıyorum. Şimdi beş zincir battım. Yine beş zincir. Bu kez dört zincir çekiyorum ve trabzanlara geçiyorum. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Sonda yine dört zincir çekiyorum. Ve geliyorum. Diğer tarafta yaptığım gibi burada da iki tane kaydırma yapacağım. Şurada dördüncü zincirden giriyorum. Bir, yanındakine de batıyorum. iki. Şimdi altı tane zincir. Döndürüyorum. Direkt olarak şurada boşluktan, yani az önce yaptığımız boşluktan başlıyorum. Bir tane arttırma yapmış oluyorum. Ve yine trabzanların üzerine trabzan. Tüm trabzanları yapınca şurada bir tane de arttırma yapmayı unutmuyoruz. Şimdi dört zincir. Sıradaki boşluğa batıyorum. beş zincir. Sıradaki boşluğa ve yine dört zincir. Sıradaki boşluğa batıyorum ve yine arttırma trabzanımı yapıyorum. Ve trabzanları yapmaya devam ediyorum. Bu sırada böyle gidecek. Şimdi sonuna geldik yine. dört tane zincir çekiyorum.
Burada şu en başta az önce kaydırma yaptığımız yere geliyoruz. Bir tane kaydırma yapıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. beş zincirden sonra yine döndürdüm. Ve yine trabzan yaparak başlatıyorum. Şu şekilde. Şimdi trabzanların üzerine trabzanları yapıp geleyim. Sonuncu arttırmayı da yapayım. Ve daha sonra beş tane zincir çekiyorum. Bu sondan bir önceki sıramız. Aşağıda da bunu yapmıştık. Hemen sırada tek başına kalan kısma batıyorum. beş zincir çekiyorum. Ve yine arttırma trabzanı ile birlikte trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Yine sona geldiğimde arttırmayı yaptıktan sonra üç zincir çekiyorum. Burada geliyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Yine bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Hemen burada arttırmadan başlıyorum. Tüm trabzanları yaptıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Artık batacağım kısım kalmadığı için tığın üzerine doladım ve direkt olarak arttırma trabzanıyla başlıyorum trabzanlarımı yapmaya. Bu sırayı da böyle devam edeceğiz. Arttırmayı yaptıktan sonra bu sıranın sonunda da iki zincir çekiyorum ve geliyorum aşağıda zincir çektiğim yerin tepesine şöyle köşeye batıyorum. Peki bundan sonra ne yapacağız? Şu sıradan tekrar başlıyoruz. Yani nasıl? üç zincir çekiyorum, döndürüyorum. Hemen şurada boşluğun içerisine bir tane trabzan, dört zincir, bir tane atlıyorum. Şu ikinciye batıyorum ve beş tane zincir çekerek iki tane atlıyorum.
Üçüncüye bir sık iğne yapıyorum. Yani size bu örneği yaparken ilk sırada ne gösterdiysem şimdi onları e, tekrar yapmaya başlayacağız. Bunu nereye kadar yapacağız? Yakayı yapmak istediğimiz kısma gelene kadar. Evet, şimdi arka ve önün son halini göstereceğim size. Ben toplamda şöyle şunu bir sıra bir örnek sayarsak yedi tane yaptım. Önünü de şöyle yaptım. Artık benim kanalımı izleyenler biliyor zaten bunun nasıl yapılacağını. İlk önce bir tanesini hiç e, normal geri dönüyormuş gibi böyle ördüm. Burada sonda ne yapıyorsam bu kısımda da onu yaptım. Daha sonra ipimi buradan bağladım. Yine bu tarafa doğru gidip gelerek ön tarafı da bitirdim. Bunun aynısından sadece şu kısmı eksilterek kendime kol yaptım. Ve şimdi bunları birleştireceğim. Onları normal iğneyle dikerek birleştireceğim. Daha sonrasında da e, yaka ve kol ve e, bel kısmına geçeceğiz. Evet, bluzu diktim geldim. Son olarak bu şekilde görünüyor. Normalde orijinalinde yakasında ve e, kollarında bir de belinde e, lastik vardı. Ama ben lastik yapmak istemedim. Gereksiz bir ip israfı olarak düşündüm. Siz yapmak isterseniz diğer videolarımdan bakabilirsiniz ya da e, başkalarının muhakkak videosu oluyor tığ işi lastik. E, anlamadığınız bir yer olursa bana her zamanki gibi yorumlardan ya da Instagram adresimden ulaşıp sorabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Şimdilik hoşça kalın.